İslam Memiş, yatırımcıları temkinli olmaya çağırdı. Merkez Bankası'nın faiz kararına dikkat çeken Memiş, kısa vadede alım uygun değil, beklemek en mantıklı seçenek dedi. Ancak Hazine ve Maliye Bakanlığı bazı özel kredi tanımlamaları yapabilir. Özellikle ilk kez ev alacak gençler veya emeklilere özel finansman modelleri gündeme gelebilir, dedi. Altın piyasasında manipülasyon etkisi var. Altın fiyatlarındaki dalgalanmaları değerlendiren Memiş, son 2 ayda piyasaların manipülasyon fiyatlaması altında olduğunu belirtti. Bu süreçte Amerika Birleşik Devletleri yaklaşık 1 trilyon dolar gelir elde etti. Kapalı çarşıda fiziki altın bulmak zorlaştı. Bu da işçilik maliyetlerini artırdı. Piyasada yapay fiyatlamalar var. Alım için 5500 Türk Lirası seviyesi beklenmeli. Altın yatırımcılarına net bir tavsiyede bulunan Memiş, 5500 Türk Lirası seviyesinin kademeli alım için uygun olabileceğini söyledi. Ons altın 4000 dolar civarında, gram altın 5506 000 Türk Lirası bandında. Şu an kısa vadeli alım zamanı değil. Elinde altın olan yatırımcı satmamalı. Nakit ihtiyacı yoksa beklemeli. Gümüşte alım fırsatı 47 dolar civarında. Gümüşte de benzer bir strateji öneren Memiş, 47 dolar seviyesinden %50 alım yapılabilir. Kalan %50'lik kısım ise 43-45 dolar aralığı için bekletilebilir. Kısa vadede düşüş ihtimali sürüyor, açıklamasını yaptı. Değerli metallerde bekleme dönemi. Platin ve paladyum piyasalarına da değinen uzman, bu ürünler şu anda pahalı. Kısa vadede %2-3 oranında düşüş bekleniyor. Örnek portföy önerisi. Yatırımcılara örnek portföy dağılımı da sunan Memiş, 1 milyon TL'lik yatırım için şu öneride bulundu. 500 bin Türk Lirası Bitcoin, 250 bin Türk Lirası Euro ve 250 bin Türk Lirası dolar şeklinde bir dağılım mantıklı. Bitcoin yıl sonuna kadar dokunulmadan bekletilmeli. Euro ve dolar, altın ve gümüş alımları için referans noktası olarak değerlendirilebilir. İslam Memiş'in açıklamaları, yatırımcılar için önemli sinyaller olarak yorumlandı. Uzmanlar, TCMB'nin faiz kararı sonrasında altın ve döviz piyasalarında kısa süreli hareketlilik yaşanabileceğini belirtiyor. Morgan Stanley'in son analizine göre, altın fiyatlarının 2025 yılında %50'ye varan bir artış göstermesi bekleniyor. Ancak altın piyasasında büyük bir süper döngü yaşanması olasılığı düşük. Analiste göre, artışları tetikleyen faktörler arasında jeopolitik riskler, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin kapanma tehlikesi ve Merkez Bankası politikaları bulunuyor. Altın, 10 Ekim'de ons başına 4000 dolar seviyesini aşarak tarihi zirvesine ulaşırken, 21 Ekim'de ise büyük bir düşüş yaşayarak %6 kayıp yaşadı. Yine de altın, 2025 yılı itibarıyla en iyi performans gösteren varlıklardan biri olmaya devam ediyor. Morgan Stanley, altın fiyatlarının 2026 sonunda 4400 dolara kadar yükselmesini bekliyor. Bu, Ekim 2023'ten 2026 sonuna kadar %10'luk ek bir kazanç anlamına geliyor. Analist A.M. Gover, yatırımcılar, altını sadece enflasyona karşı bir koruma olarak değil, jeopolitik risklere karşı da bir barometre olarak izliyor dedi. Altın, Merkez Bankası rezervlerinde Amerika Birleşik Devletleri tahvillerinin payını geçerek, uzun vadeli değerine duyulan güvenin arttığını gösteriyor. Aynı zamanda altına dayalı ETF'lere büyük bir kurumsal yatırım akışı olduğu gözlemleniyor.
Ancak Amerika Birleşik Devletleri doları güçlenmeye devam ederse ya da Fed faiz oranlarını sabit tutarsa altın fiyatlarının yükselmesi zorlaşabilir. Altın haftaya 4381 dolar seviyesindeki rekorla başlamıştı. Yaşanan bu yükseliş uzun sürmedi. Yatırımcıların yoğun alım dalgasının ardından kar satışına yönelmesiyle birlikte altın son 12 yılın en sert haftalık düşüşünü yaşadı. Uzmanlar, altın çılgınlığı bitti mi sorusuna yanıt ararken, dev yatırım bankaları peş peşe önemli açıklamalarda bulundu. 2025 yılı altın için tarihe geçecek bir dönem oldu. Yıl genelinde %50 aşan yükseliş, 2008 küresel krizi ve Covid-19 dönemini dahi gölgede bıraktı. Son iki ayda %25 değer kazanan altın, Fed'in faiz indirim beklentileri, Amerika Birleşik Devletleri'nin artan borç yükü ve jeopolitik risklerin etkisiyle rekor seviyelere tırmandı. Ancak analistler, piyasa aşırı ısındı uyarısında bulunarak düzeltme hareketinin kaçınılmaz olduğunu belirtiyor. Haftanın sonuna doğru Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki ticaret görüşmelerinin yeniden başlayacağı beklentisi, yatırımcıların güvenli liman talebini azalttı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın başkan ile adil bir anlaşma yapacağız açıklaması sonrası dolar güç kazandı. Bu da altın üzerindeki baskıyı artırdı. Sonuç olarak altın haftayı %3,23 düşüşle kapattı. Uzmanlara göre fiyatlar 4000 doların altına gerilerse satış baskısı daha da derinleşebilir. Uzmanlar ne diyor? Bağımsız analist Tai Wong, altın ve gümüş beklenenden düşük gelen enflasyonla yükseldi ancak satış baskısı hala güçlü değerlendirmesinde bulundu. Blue Line Futures Strateji Direktörü Philip Streible ise altın 4000 doların altına inerse 3850 dolara kadar gerileyebilir uyarısında bulundu. JP Morgan, uzun vadede 5000 dolar beklentisi. JP Morgan, altın için 2026 yılı 4. çeyreğinde 5055 dolar ons seviyesini öngörüyor. Bankanın küresel emtia stratejisi başkanı Natasa Kaneva, Fed'in faiz indirim döngüsüne girmesiyle altın yukarı yönlü hareketini sürdürecek dedi. Morgan Stanley de altın için yükseliş beklentisini güçlendirdi. Metaller stratejisti Ami Gover, altın artık sadece enflasyona karşı koruma değil, küresel risklerin barometresi haline geldi ifadelerini kullandı. Banka, 2026 yılı için altın tahminini 4400 dolar ons seviyesine yükseltti. Goldman Sachs, yapısal yükseliş sürecek. Goldman Sachs ise altın fiyatlarındaki kısa vadeli geri çekilmenin spekülatif pozisyonların çözülmesinden kaynaklandığını belirtti. Banka analistleri Lina Thomas ve Dan Struyven, uzun vadeli yatırımcılar portföylerine altın eklemeye devam ediyor dedi. Goldman Sachs, altın için 2026 yılı sonu hedefini 4900 dolar ons olarak koruyor. Uzmanlara göre altındaki son düşüş bir trend sonu değil, güçlü bir rallinin ardından gelen doğal bir düzeltme. Merkez bankaların alımları, zayıflayan dolar ve faiz indirim beklentileri, altın için uzun vadede pozitif görünümün korunduğunu gösteriyor. Yatırımcılar kısa vadeli dalgalanmalara karşı temkinli olmalı. Ancak uzun vadeli stratejilerde altının hala güvenli liman konumunu sürdüğüne dikkat çekiliyor. Altın fiyatları, güçlü doların etkisi ve yatırımcıların Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi öncesi pozisyonlarını kapatmasıyla son 10 haftanın ilk haftalık kaybını yaşamaya hazırlanıyor.
Cuma günü hafif bir gerileme gösteren altın, ons başına 4118,68 dolara gerileyerek haftalık bazda %3'lük bir düşüş kaydetti. Bu, Mayıs ortasından bu yana görülen en sert düşüş oldu. Amerika Birleşik Devletleri vadeli altın kontratları ise %0,3 değer kaybederek 4133,40 dolar seviyesine indi. Analistler, doların tekrar güçlenmesinin altın üzerinde baskı yarattığını belirtiyor. Dolar endeksi, üst üste 3. seansta yükselerek rakip para birimleri karşısında değer kazandı. Bu durum, altının diğer para birimleri cinsinden daha pahalı hale gelmesine neden oldu. KCM Trade Baş Piyasa Analisti Tim Aterer, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında ticaret gerilimlerini azaltmaya yönelik beklentilerin, doları desteklendiğini ve altına olan güvenli liman talebini zayıflattığını ifade etti. Ayrıca, yatırımcılar Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek enflasyon verilerini yakından takip ediyor. Çekirdek enflasyonun Eylül ayında %3,1 seviyesinde sabit kalması bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, yıl sonuna kadar faiz indirimi yapma olasılığına dair beklentiler, altın yatırımcılarının odağında. Analistler, ılımlı bir enflasyon verisinin altın fiyatları üzerinde olumlu etki yapabileceğini, ancak beklentilerin üzerinde bir enflasyon rakamının doların daha da güçlenmesine yol açabileceğini ve altın fiyatlarını baskılayabileceğini belirtiyor. Morgan Stanley'in yayınladığı analize göre, 2025 yılında neredeyse %50 artış gösteren altın fiyatlarının 2026 sonuna kadar daha fazla kazanç sağlayabileceği tahmin ediliyor. Altın, Merkez Bankası rezervlerinde Amerika Birleşik Devletleri tahvillerinin payını ilk kez 1996'dan bu yana geçti. Bu sırada altına dayalı ETF'ler de rekora koştu. Altın fiyatlarındaki yükseliş, üreticiler için olumlu olsa da büyük bir yatırım süper döngüsü pek olası görünmüyor. Bunun başlıca nedenleri, izin süreçleri ve düzenleyici engeller olarak gösteriliyor. Altın, 10 Ekim'de ilk kez ons başına 4000 doları aşarak yeni bir rekor kırdı ve bu seviyeden itibaren yükselişini sürdürdü. Ancak 21 Ekim'de %6'ya varan günlük düşüş ile 12 yılın en büyük kaybını yaşadı. Yine de altın, 2025'te yaklaşık %50 değer kazanarak yılın en iyi performans gösteren varlıklarından biri olmayı sürdürdü. Morgan Stanley'e göre fiyat artışları, gümrük tarifeleri, İsrail'in Gazze'ye saldırıları, Fed'in bağımsızlığına dair endişeler ve Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin kapanması gibi önemli politik, jeopolitik ve ekonomik gelişmelere yanıt olarak ortaya çıktı. Morgan Stanley, rallinin süreceğini öngörerek 2026 altın tahminini 3313 dolardan 4400 dolara yükseltti. Bu, Ekim başından 2026 sonuna kadar yaklaşık %10 ek kazanç anlamına geliyor. Morgan Stanley stratejisti Ami Gover, konuyla ilgili açıklamasında şöyle dedi. Yatırımcılar altını sadece enflasyona karşı bir koruma olarak değil, Merkez Bankası politikalarından jeopolitik risklere kadar her şeyin barometresi olarak izliyor. Amerika Birleşik Devletleri dolarının düşüşü, güçlü ETF alımları ve Merkez Bankası alımlarının devam etmesiyle belirsizlik ortamı altına daha fazla talep yaratıyor.
1996'dan bu yana ilk kez altın, Merkez Bankası rezervlerinde Amerika Birleşik Devletleri tahvillerinin payını geçti. Bu durum, metalin uzun vadeli değerine duyulan güvenin güçlü bir göstergesi olarak yorumlanıyor. Fiziksel altın destekli ETF'ler, kurumsal yatırımcılardan gelen talebi gösteriyor. Üçüncü çeyrekte ETF'lere 26 milyar dolarlık rekor giriş oldu. Toplam yönetilen varlıklar ise çeyrek sonunda 472 milyar dolar ile rekor seviyeye ulaştı. Bireysel yatırımcılar da altına yöneliyor. Amerika Birleşik Devletleri dolarının zayıflayacağı beklentisiyle yatırımcılar, dolar cinsinden varlıklardan altına kayıyor. Doların değer kaybetmesi, uluslararası alıcılar için altını daha uygun fiyatlı hale getiriyor. Fed'in faiz indirimleri de fiyatları destekliyor. 1990'lara bakıldığında, Fed'in faiz indirim döngüsünün başlamasından sonraki 60 günde altın fiyatları ortalama %6 artış göstermişti. Gover, tüm bu faktörler göz önüne alındığında, altın emtialar arasında en öncelikli tercihlerimiz arasında dedi.